Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Abi üç gündür oradasınız. Hadi İbo ile şey istiyoruz, içerik istiyoruz.
Kim diyor onu? Aa, o.
Bütün fanlar, herkes mesaj atıyor bize şu anda. Merak etmeyin, sakin olun, gelecek dedik. Şimdi herkes seni merak ediyor yani. Bir şeyler göndermemiz lazım.
Tamam. Geçelim içeri o zaman.
Tamam.
Bakmıyorum bile. Ben sana size bir şey söyleyeyim mi? Ben niye buradayım biliyor musunuz? Ben cumartesi günü size göstermek için buradayım. Ben maçı kazandım bile. Ben, ben maçı içimde bitti bile, Emircan biliyor zaten. Ben maçı sekiz defa yendim. Şimdi dokuzuncu defa Türkiye sizlere göstereceğim.
Come on. Seven, eight. There you go. Nine. Five more. One, two, three.
Dünyanın en büyük motivasyonum geliyor. Annem geliyor. on yıldır hiç maçıma bakmamıştı. İlk defa, İlk defa maçıma bakacak canlı. O mu beni yenecek? Rafaela gibi dört tane gelsin yine yenemez beni. Ben bugün bu duruma gelebildiysem inadımdan geldim. Kafaya taktım. Ben yapacağım dedim. Tabii Allah nasip etti. Bugünlerdeyiz. Her şeyi inadıma borçluyum.
Come on. Seven, eight. There you go. Nine.
Kim tutabilir beni? Kim? Sana soruyorum kim? Kimse.
Seven, eight. There you go. Nine. Come on. Seven, eight.
Easy.
There you go. Nine. Five more.
O kafese girdiğin zaman bambaşka bir dünya abi. Tek bir şey söylemek istiyorum ya. Buradan bütün Türkiye tek bir şey söylemek istiyorum. Abi bak bunu gerçekten içimden söylüyorum ve gönlümden söylüyorum. Kaç milyon insanız abi? doksan milyon insanız. Ve U F C'de şu an tek bir kişi var. Evet. Türkiye'yi temsil eden. Allah nasip etti, o da benim. İnşallah benden sonra nice gençler gelir. Ama lütfen, bakın lütfen. Hayatınızda bir defa köstek yerine destek çıkın. Tek benim diye demiyorum. Çünkü oraya çıkıyorum, koskocaman bir ülkeyi temsil ediyorum. Bana destek çıkın. Sosyal medya olsun, normal hayatta olsun. Destek çıkın abi. Çünkü gerçekten buna ihtiyacım var. Çünkü insanlar okey hazırlandı maça çıkıyor, öyle değil abi. Ben sekizinci aydan beri Amerika'dayım. Ailemi bıraktım, sevdiklerimi bıraktım, oraya gittim. üç aydır kamptayım. Neler çektiğimi bir Allah bir de ben biliyorum. Yani hiç kolay yoldan geçmedim abi. Buradan kendi milletimize söylüyorum, destek çıksınlar abi. Koskocaman ülkeyi arkama almışım, kafese gidiyorum, aslanlar gibi savaşıyorum.
Come on. Seven, eight. There you go.
Nine. Five more.
Görüyor musunuz abi? Bu daha tek kırk dakikalık antrenmanın terlemesi. Bunun gibi üç aydır terliyoruz. Arkadaş benden sparring yapmak istiyor. Ona
So, so, so you want to spar with him?
ona sorar mısınız? Ölmek mi bayılmak mı zannediyor? Just with focus.
You expect zaten
Maybe we do power slap and then U F C.
Four. Good.
Huh?
Yeah, why not?
Why not?
Face
Yeah. Alright. Let's go. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Herkes görecek. Selamun aleyküm. See you brother.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.